En korkunç 10 TikTok videosu. TikTok günümüzün en popüler sosyal medya uygulamalarından biridir. Kullanıcıların birbirinden ilginç videolar çekerek yüklediği sitede bugüne kadar açıklanması güç videolar da yayınlanmıştır. İşte en korkunç 10 TikTok videosu. Sam Pepper kullanıcı adı ile ilginç dans görüntüleri yükleyen bir kullanıcı bir dans videosunda korkunç bir silüeti istemeden de olsa kayıt altına alır. Tam dansa girileceği sırada ekranın solunda karanlık köşede bir silüet bir saniyeliğine kadraja girer. Olayın bir piksel hatası olup olmadığı bilinmese de oldukça korkutucu bir görüntü ortaya çıkmıştır. TikTok'ta hayalet avcılığı yapan bu ikili girdikleri bu odada bir hayalet olduğunu iddia etmiştir. Bu iddialarını güçlendirmek için de bu odayı bir gece kamerasıyla kayda almışlardır. İkili çekim sırasında farkına varmasa da ekranın sol alt köşesinde bir figür belirir. Lanetli bir dükkanda çalıştığını iddia eden Nick ve diğer çalışma arkadaşları bu iddialarını güçlendirmek için çektikleri bir videoyu TikTok'a yüklemişlerdir. Videoda dükkanda Nick'in kontrolü dışında yanan ışıklar göze çarpmaktadır. Durumu güvenlik kameralarından öğrenmeye çalışan çalışanlar hayaletin gazabına uğrarlar. Hayalet önce dükkanın ışıklarını kapar. Ardından da tezgahın üstünde bulunan asma lambaları sallamaya başlar. Billy Golf adındaki bir TikToker, dans videoları çeken bir TikToker'dır. Bir gün yine bu tip bir dans videosu çekmek için kamerasını açar. Dolabın üzerine çıkar ve dans etmeye başlar. Tam bu sırada ekranda görülen açık kapıdan gölge şeklinde bir figür geçer. Bir çocuk gölgesi gibi dursa da bu görüntüye neyin sebep olduğu bilinmemektedir. Alexaf isimli TikTok kullanıcısı çektiği makyaj videoları ile bilinmektedir. Kendi yatak odasında çektiği bir video sırasında arkasında bulunan dolap kapağı önce yavaşça açılıp sonra hızla kapanmaktadır. Kapı sesini duyan genç kız korkarak dolaba doğru gittiği sırada önce ışıklar kapanır, ardından da dolap ışıkları yanar. Telefonu eline alarak kapının içinde kimsenin olmadığını göstermek amacıyla her yerini çeken Alex'in yaşadığı korku videonun gerçek olma ihtimalini arttırmaktadır.
Savacek isimli bir kullanıcı sabaha karşı yaşadığı korkunç şeyi görüntülemek için telefonu eline alır. Kötü bir rüyadan uyandığını söyleyen genç kız telefonu odaya çevirdiği anda karanlık bir figür yukarı doğru hareket eder. Sanki görüntüden kaçmaya çalışan bir ruh gibi duran bu görüntü TikTok'ta en çok izlenen videolar arasına girmeyi başarmıştır. Sappy B isimli TikTok kullanıcısı kendi kendine hareket ettiğini ileri sürdüğü bir lanetli bebek koleksiyonuna sahiptir. Bebeklerin evden dışarı çıkmamaları için kapıyı kilitli tuttuğunu söyler. Kameraya durumu anlatırken bir ses duyulur. Ses çok yakından gelmiştir. Odada bebekleri ve kendinden başka kimse yoktur. Ruh çağırma tahtasında yere düşen göstergeyi görür. İlginç olan ise bu göstergenin ucunun bebeği işaret etmesidir.
I haven't told you guys this, but like lately I've been hearing my door rattle and it's like
Sırada yine dans videosu çeken bir kullanıcı var. Evde yalnız başına kaldığında dans videosu çeken bu minik kız her şeyden habersiz bir şekilde kameraya dönmüş şovunu yapmaktadır. Kadraja giren bir kısımda yürüyen bir gölge geçer. Videoyu daha sonra izleyen kız videoyu çektiği sırada evde tek olduğu için paniğe kapılır. Her şeyin gayet güzel başladığı bu TikTok videosunda ise evindeki köpeklerini çeken bu kadının karşılaştığı sıra dışı birini görmekteyiz. Köpeklerden birinin karanlık koridorda bir şeyler görmesi üzerine o kısma yoğunlaşan kullanıcı koridordaki odanın kapısında birini fark eder. Gördüğü şeyden sonra çok korkan kullanıcı hemen kaybolan bu şeyin ne olduğunu bilmediğini söyler. Shaun adlı TikTok kullanıcısı arkadaşını uyurken videoya çekmektedir. Yatakta ellerini çaprazlamasına ayırmış olan arkadaşını çekerken bir anda çekmece kendiliğinden açılmaya başlar. Arkadaşı gittikçe garip bir şekilde hareket etmeye başlar. Sanki başka bir gücün etkisinde kalmış gibi yatağı yumruklamaya başlar. Bu video gerçek bir video ise gerçekten oldukça korkutucu bir etki bırakmayı başarmıştır. Sizin de bildiğiniz başka TikTok maceraları varsa yoruma bırakabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve ailemize katılmayı unutmayın.